Bu bin dört yüz elli üçün yirmi dokuz Mayıs'ında elli üç günlük bir muhasaradan sonra ve işte gemilerin yürütülmesi gibi bazı insanların pek hiçbir şey bilmeden tartıştıkları bir konu. Yani çok dar kaynaklarla ve daha çok kendi fantazilerine güvenerek ileri sürdükleri gibi olmamış bir vaka değil. Yani bunu muasırlar görmüş. İşte batılı tarihçiler yazıyor, doğulular yazıyor. Böyle bir mesela gemilerin, hafif gemilerin işte karadan yürütülmesi, bilhassa top gücünün çok iyi kullanılması falan gibi olaylarla karşımızda Rönesans'ta ortaya çıkmış bir konvansiyonel ordunun, en geniş ateşli silahlar ordusunun, barutu ustalıkla kullanan bir ordunun bir mareşalı var.
Hmm.
Bu genç bir marşal ama bu işleri biliyor, meraklı, etüt de etmiş. Yani etüt ettiği belli. Nereden belli? İşte kütüphanesi ortada duruyor Topkapı Sarayı'nda. Yani adamın böyle ateşli silahların kullanımına, harp tarihine, taktiklere karşı müthiş bir ilgisi var. Kulaktan dolma falan değil. Yani rastgele birilerinden raporlar almış da işte İtalyan kondottiereler, kondottiere diyoruz ya o kiralık ordulara İtalyan Cumhuriyetlerinde.
Evet.
Onların savaş taktiklerini falan takip etmiş gibi değil. Zaten Osmanlı bunu takip etmek zorunda. Karşısına ilk çıkan Balkanlarda Macaristan. O zamanki Macaristan bugünkü gibi değil. Sınırları Tuna'yı kapsıyor. Belgrad Macaristan'ın mesela. Romanya'nın yarısı Macaristan'ın, değil mi? Böyle bir büyük krallık, apostolik krallığın ateşli silahları kısmi olarak kullanma becerisi var. Buna tabur sistemi denir. Zincirlemesine kullanılan küçük toplar mahvediyor karşıdaki orduyu.
Hmm.
Ve sonradan zırhlı süvariler saldırıyor. En sonra piyadeler. Şimdi Osmanlı bunu kendi taktikleriyle yener. Fakat bu ateşli silahları halletmesi lazım. Onun için bunlar bize okulda öğretildiği gibi öyle Fatih Edirne'de başladığıyla falan değil. Bunlar en azından ikinci Murat'tan evvel Osmanlı ordusunun temel araçları.
Evet.
Ve buna göre askerler sınırlanmış. Şimdi demek ki madde bir. Bir kere Avrupa savaş tarihinin mahiyeti değişiyor. En güçlü kale feodalite devrinin, feodal devri demek istemiyorum çünkü çok universal bir düzen değil bu.
Hı.
E, Orta Çağ denen dönemin yani doğrudan doğruya en üstün imparatorluğunun, yani miras olarak vaka Türkler İstanbul'a geldiğinde artık öyle değildi ama Türkler Anadolu'ya yetiştiğinde daha henüz öyleydi Komnenler devrinde. Büyük bir imparatorluktu. En yüksek teknikleri kullanan bir imparatorluktu. İstanbul bütün Avrupa'nın en büyük şehriydi. En büyük şehriydi. Böyle bir yeri nasıl alıyor insanlar? Burada çok önemli bir şey var. Bir kere askeri teknikleri ve savaş öğreniyorlar. İkincisi,
Hocam daha önce Yıldırım Beyazıt denemiş.
şimdi Yıldırım Bayezid'in çok önemli tabii bu. bin üç yüz doksan altı bin dört yüz iki arasında tabii tamamıyla o altı yılı burada kuşatmayla geçirmiş değil ama bu bir periyottur, bir dönemdir. Bu dönemin içinde burayı kuşatma tecrübesi vardır. Ve hakikaten görüyorsunuz Anadolu yakasında Anadolu Hisarı'nı Boğaz şey yapmış, yaptırmıştır. Fatih Rumeli'yi yaptırarak en dar noktada Boğaz'ı kontrol ediyorlar. Niye? Bir takım Ceneviz kolonilerinin Karadeniz'de, Karadeniz'in bereketli buğdayını, etini, efendim sütünü falan taşımaması için onu kontrol edecek.
Güney'e geçirtmiyorlar onu.
Güney'e geçirtmemek. Güneyle bağlantısı hayati değildir Konstantinopol'ün. Yani ne bakımdan bağlantı vardır? Lüks emtia gelir, lüks emtia gider, efendime söyleyeyim, asker gelir ve gelirse İtalyan gider falan ama beslenme doğrudan doğruya Karadeniz'dendir. Bunu unutmayın.
Kuzeyden geliyor.
Yani Osmanlı İstanbul'un da beslenmesi büyük ölçüde Marmara kıyılarındandır. Rodosto yahut Tekfurdağ dediğimiz yerden ve kuzeydendir. Çok önemlidir. Yani et, süt ve belirgin ölçüde tahıl ambarımız Karadeniz'dir. Bu çok önemli. Bunu engellemiş oluyor. Şimdi burada bu şartlar imparatorluğu getiriyor. İkincisi tabii gözümüzden kaçırdığımız ama bir gerçek olan şudur. Bu Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti Balkanlarda kurulmuştur. Şimdi bu devlet bin üç yüzler civarında Bitinya Havzası, Bitinya dediğinizin Osmanlıcası Hudavendigar. Bugünün Bursa'sı, bugünün Balıkesir'i kısmen, bugünün İznik falan o çevresi. Bitinya oraya İznik'tir asıl başkenti de, Prusa değildir.
Şimdi buralarda kurulmuş, buralarda genişlemiş bir devletçik bu, değil mi? Mesela Halil Hoca diyor ki Bafeyon'daki, Koyunhisar'daki muharebeyi kazandıktan sonra itibarı ve şahsiyeti ortaya çıkan bir devletçik oldu bu diyor.
Artmıştır. Hı.
İşte kimisi de yok bin üç yüzde menşur geldi, tabl geldi, sancak geldi. Eh noterde tasdik ettirecek değiliz kuruluş gününü. Bu Orta Çağ devleti bizde böyle kuruluyor ama şudur değil mi? on dördüncü asır başı diyoruz. Şimdi bak asır tamamlanmadan biz ne yapmışız? Sultan Murad-ı Hüdavendigar Kosova Cengi'ni kazanmış. Nedir Kosova'nın şeyi? Dağlara itilen Arnavutların Sırplar tarafından tekrar ovaya dönmesi. Bir kere etnojenezi değişiyor, yani etnik yapısı. Çok önemli tabii.
Karışıyorlar tabii.
İkincisi işte ne bileyim Bulgaristan'ın cenubundan Tırnova Çarlığı'na doğru baskı. Ve daha da ilginci Edirne'yi almışız asrın ortasında gene Murad-ı Hüdavendigar ve süratle bugün artık elde olmayan Batı Trakya, Makedonya'ya doğru ilerleyiş var. Şimdi bu arazi Balkanların tarihini o dönemde göz önüne alırsan kocaman bir şey ve çok süratli ilerleme. Yani adeta Stefan Duşan, Bulgarların Kalo Ioannis'i, Sırpların Stefan Duşan'ı falan kadar dehşet ve hızlı bir ilerleme daha başında.
Ne zor.
Ve o yüzdendir ki Murad-ı Hüdavendigar artık biz Hüdavendigar diyoruz, öbürleri de Sar demeye başlıyorlar. Bir imparator. Öyle beylik meylik bey mey değil. Yani bu Türklerin kapalı tarih anlayışını terk etmemiz lazım.
Çarlığa layık görüyorlar. Evet.
Yani bu e, hakikaten Türk tarihçiliğinin böyle gayet kapalı bir tarih anlayışı vardır. Bir nevi vekainame geleneği.
Hmm.
Bu bitmiştir yani bunun artık şeyi yok. Mesela Sultan Orhan diyoruz. Osman Gazi'nin oğlu. Bu Kantakuzinus, İmparator Ioannis Kantakuzinus'un kızı Halofera ile evlenmiş. Bir kere evlilik önemli. Roma hanedanı ile akrabalık kurmak Hristiyan devletler arasında çok önemli. Kiev Knezi Vladimir evlilik için her şeyi yaptı mesela. Paleolog şeyle o zamanki şey, Bizans hanedanıyla. İşte sonradan üçüncü İvan Paleologlarla evlendi. Ne bileyim ben Uzun Hasan işte şeyle evlendi. Rum, Rum Kaiser'inin Trabzon'daki.
Bu tamamıyla kuvvet birliği için, destek için.
Bu bir nevi statü sembolü oluyor.
Statü sembolü aynı zamanda.
Kuvvet birliği değil. Trabzon Rum İmparatorluğundan adama ne hayır gelir o tarihte ama bu bir kandır. Komnenler çünkü bunlar. Bu önemli bir şeydir. Yani bu bir statü verir.
Şimdi bu imparatorluk Balkanlara yerleşiyor, yerleşmiş. Mesela baktığınız zaman ilk şey sancak sistemi orada, Lala Şahin Paşa zamanında. Tımar sisteminin en etkin biçimde işlemesi orada. Efendim müthiş bir bayındırlıkla yollar yapılıyor o devrin parasına ve imkanına göre. Ve bu devletçik bin dört yüz ikide Ankara Muharebesi'nde tarumar olduğu halde Anadolu tarafı, Rumeli tarafı oturuyor bütün sağlamlığıyla. Onun için bizim için çok önemlidir. Şimdi siz Rumeli ve Bitinya havzasına sahipsiniz.
Arada sıkışmış kalmış.
Sultan Murat Germiyan'ı almış çeyiz yoluyla Balıkesir, Kütahya yöresini. Ve Ankara'ya doğru gitmişsiniz. Arada sıkışmış. Zaten artık yaşamı son derece güç bir devletçik. Ve Türklerin hiç hoşlanmayacağı bir politik havaya girmiş Manuel zamanında bin dört yüz otuzların sonunda.
Türklerin hoşlanmayacağı.
kırk, evet kırklarda yani. Batı ile birleşmek istiyor. Bu olmaz. Çünkü bütün bu dönemde dikkat ediniz, Bizanslılar daimi surette Türklerden yardım isterler, mersener. Bizim Gelibolu'ya adım atışımız da öyledir. Devamlı İtalyan şehir devletleriyle Batı Avrupa ile bir sürtüşme vardır. Türkler bundan istifade eder. Şimdi ise Bizans, yani Bizans lafını kullanmayalım artık. Doğu Roma ve Rum Ortodoks Kilisesi dediğimiz Doğu Kilisesi, bugün Fener'de devam eden tarihi kurum, Batı ile birleşmenin yollarını arıyor. Kim arıyor? Ruhban sınıfı değil, imparator. Ferrara'da ve Floransa'da konsüller toplanıyor. Gayet parlak insanlar var orada. Mesela Metropolit Besarion buradan gitme. Fevkalade adamın Yunancası, felsefe bilgisi, Latincası pek görülmeyen bir şey doğudaki ruhban arasında. Onun nutukları, söylemleri.
Ruhban arasında Latince yaygın değil mi?
Hayır, bizim buradaki doğullar arasında değil. O kadar değil ki bırak ruhbanı, imparatorlardan bile mesela şeyde Latinceyi barbar İskitlerin dili zannedenler var.
Grek, evet.
Kendine Roma İmparatoru diyor, Latinceden haberi yok. Yani çok ilginç bir şey bu. Ee, mesela bir takım bilginleri Bizans'ın karıştırırlar. Yani Cicero ile Sezar'ı karıştırır falan birbirine. Böyle şeyler vardır. Çok enteresandır bu.
Yani Yunan'daki o sofistike bilgelik, aydınlık
Yunan felsefesiyle Bizans döneminin, yani buradaki Doğu Roma'daki felsefenin arasındaki bağdan şikayet eden filozoflar vardır.
orada yok gibi geliyor.
Mesela Yunancası, klasik Yunancası çok iyi olduğu için onun fikrini e, ve yorumunu zikretmeyi bir borç bilirim. Yoanna Kuçuradi bizde. Suret-i Katiye'de Bizans'taki felsefeyi yani burnuna koymaz, öbürkülerin yanına koymaz ve haklıdır, haklıdır da. Orada bir dekadans vardır. Yani besbelli ki Yunanca konuşulmasına rağmen bu dünyanın klasikle bağı kopuktur. Adam akıllı kopuktur. Şimdi burada bir parantezde açmalı. Bir kere bir klasik Yunanca vardır. İonya ve Aeolya lehçeleri falan. Bizim yurdumuzda İonya lehçesi kullanılır Batı Anadolu'da.
Hı.
Ayolyalılar da vardır. Ve tabii bu büyük klasik Yunanca'nın kendine göre edebiyatı vardır. Bildiğimiz klasik Yunan felsefesi, draması, tiyatrosu, şiiri vesaire. Ve bütün bildiğimiz büyük Yunanlar bu dilde konuşmuşlardır, yazmışlardır, yazmışlardır.
Aydın olmanın ön koşulu gibi bir şey.
Evet, bu çağ ne zaman bitiyor?
Evet.
Bu çağ Helenizm'den sonra erimeye başlıyor. Çünkü Helenizm'de mesela Büyük İskender, tabii Yunanlara sorarsan yüzde yüz Yunanlı, başka bazıları değil diyor ama hiç önemli değil. Efendim diyorlar Yunancası çok iyi. Eh, Şerif Mardin'in İngilizcesi de çok iyi yani. Bu onun İngiliz olduğu anlamına gelmiyor değil mi? Ee, tabii ki çok iyi eğitimi var Yunanca ve iyi Yunanca biliyor. Ama babası o kadar iyi biliyor muydu bilmiyoruz yani. Adama barbar diye laf attıklarına göre Demosten gibileri o konuda da şüpheler olabilir.
Aslında Yunanlar kendilerinin dışında herkese barbar demiyorlar mı? O bir aşağılama olarak.
A, dilini bilmediklerine, dilini bilmediklerine ve aşağılama değil, dikkat edin.
Hı. Değil mi?
Barbar tabirinin pejoratif aşağılama şeysi Roma'da gelmiştir.
Yok. Öyle mi?
Barbarus superbus, küstah barbar falan.
Hı. Hı.
Yunanlı için barbar baba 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 konuşan biridir. Yani dilini anlamadığı. Mesela eski İran'da da Tazi Guyent der. Melik Tazi Guyent. Bizim şey Gaznevi bile. O demektir ki işte bir böyle bir bir bılı bılı konuşan biri yani. Farsçası iyi değil.
Barbar oradan geliyor değil mi? Hı.
Yani o orada öyle bir küçümseme yok pek o kadar. Ee, tabii ki e, hiçbir zaman eski Yunanlıların da Mısırlılara, Mezopotamyalılara falan barbar demesi mümkün değil İranlılara. Çok yakından tanıdığı ve bir sürü vasıflarına çok hayran olduğu milletler bunlar.
Tabii.
Şimdi Helenizm devrine geldiğiniz zaman o Perikles devrinin, Aristo'ları çıkaran sonradan Aristo, İskender'in hocası biliyorsun. Parlak dönemi bitecek. Niye bitecek? Çünkü bunlar doğuya yayıldılar.
Doğu Helenizmi ne zaman çıktı ortaya asıl olarak? Bu kıyı kuşağının dışında Akdeniz'e ve Karadeniz'e bir takım kıyılara yerleşmeleri Perikles'ten sonradır. Ve burada ister istemez zamanın getirdiği bir aşınma var. Yerli dillerin etkisi var. Koine dediğimiz, yani İngilizcesi common, Arabi tabirle avami bir Yunanca ortaya çıkıyor.
Hmm. Avam, evet.
Evet, şimdi Bizans'ta kullanılan Yunanca budur. Koine'dir.
Hmm.
Yani bunların artık zaten eski klasik edebiyatla, eski klasik dille kolay bağlantı kurmaları mümkün değildir.
Şimdi şurada bir haksızlık yaptınız mı diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Bizans çakmadır.
Tabir çakmadır.
Bizans tabir çakmadır.
Evet.
Bir daha ağzımıza bu Bizans lafını almayalım, Doğu Roma diye devam edelim dediniz.
Evet. Evet.
Oysa ki bu topraklarda milattan önce yedinci yüzyıldan beri bu Bizans ismi var.
Evet. Çok doğru bir laf. Bu Bizans ismi bildiğiniz gibi bugünkü Atina'ya gittiğiniz zaman arabaya binin bir elli kilometre kadar güneye doğru gidin Korint kanalına. Derhal Megara'ya ok sapacak gideceksiniz.
Megara'dan gelmiş bunlar da zaten.
O Megara bugün bile Allah'lık bir şehir bana sorarsan.
Öyle mi?
Yani orada insan beslenemez. Onun için bunlar tabii o klasik çağda göç etmiş zavallılar. Kolonilere yollamışlar ve burayı seçmişler. Ama bizim İstanbul'u, hayır.
Kadıköy değil burayı. Hı.
Kadıköy'de Kalkedon'da varlar zaten.
Hı.
Oraya körler ülkesi diyorlar ama onlar kör mör değil, cin gibi akıllı herifler. İstanbul nasıl havası ve suyu güzel yeri Kadıköy'dür. Yani orada bizim çocukluğumuzda bile su da daha güzeldi, yeşil örtüsü de daha güzeldi, havada daha mutedildi. Yani Anadolu ve Ankara sayfiye için oraya gelirdi biliyorsunuz. Ee, oradaki yerleşimin dışında, Kadıköy yerleşiminin dışında bu bizim bugünkü İstanbul, Suriçi İstanbul, hatta daha da daralt Topkapı Sarayı'nın.
O kadar.
Orası Bizans'tır. Bizantiyon, efsanevi kral Bizans'a ithafen bu oraya yerleşmiş oluyorlar. yedinci asır milattan önce.
Evet.
Şimdi o Bizans lafını kim kullanıyor bu imparator?
Neden yani koskoca Doğu Roma İmparatorluğu varken?
Avrupalılar kullanıyor. Doğu Roma'da çok az adamın Bizans'tan haberi var ve sokaktakine gitsen böyle zaman makinesiyle atsak seni, siz efendim Bizanslı mısınız desen ne diyor bu deli kadın derler. Yani bu anlaşılmaz, anladın mı? Hiç onun için öyle bir şey düşünmeyeceksiniz. Çok az insan bunu bilir ve ne zaman bilirler daha çok?
Allah.
onuncu asırdan. Bunlar benim yorumlarım değil. Bunlar klasik Bizans ilminin, Bizantinolojinin çıkardığı şeyler.
Hı.
Komnenler devrinde falan. Mesela Anna Komnena yazdığı tarihte, Alexiad'tır adı biliyorsun, babasının tarihini anlatır kız. Kadın tarihçidir yani, çok istisnai tiplerdendir. Orada mebzul miktarda eski Yunanca kelime kullanıyor. Bir dönüş var Helenizme ve eskiye falan. O zamanlar böyle şeyler çıkmış ortaya. Ama buranın insan...
Eski Yunan öğretilir miydi acaba?
Hiç, hiç öyle bir şey yok. Bunlar kendilerini Romalı derler. Memleketleri de Roma'dır, kendileri de Romanyo falan böyle isimleri vardır. Ve o tabii geçmiştir herkese, Rum Selçuklusu'na, Rumiye falan devam etmiştir. Çünkü dediğim gibi ebedi olan Roma İmparatorluğu'dur. Kim onu alıp devam ettirecek? Çok mühim.